Ayrılık bana ölümden beter.
Şevket. Şevket. Günaydın.
Günaydın.
Nereden böyle sabah sabah?
Yürüdüm biraz.
Kötü görünüyorsun. Üzülme, düzelir. Barışırsınız yine.
Sedef bak. Ben senin de üzülmeni istemiyorum, tamam mı? Onun için açık konuşacağım, kırılma bana.
Ya bir şey deme ne olur. Beni daha fazla utandırma.
Güzel. O zaman o konuşmayı hiç yapmamış olalım. Unutalım gitsin.
Tamam.
Yani durum böyle oldu diye de ümitlenme sakın.
Tamam dedim ya. Uzatma.
Günaydın anneciğim.
Günaydın kızım.
Leyla kalkmadı mı daha?
Çıktı o.
Çıktı mı?
Ne oldu? Niye o kadar şaşırdın?
Bir şey söyleyecektim de ona.
Ayşe'yi de okula o bırakacak bugün.
Günaydın babacığım.
Günaydın.
Uykunu alamadın mı?
Annen sabaha kadar tıpır tıpır gezdi. Ne kendi uyudu ne beni uyuttu. Sabaha karşı anca daldım.
Şevket'i merak ettim. Gelmedi ki.
Biliyorum.
E biliyorsun da nasıl rahat durabiliyorsun Ali Rıza? Telefonuna da ulaşılamıyor. Başına bir şey gelmesin çocuğun. Vallahi korkuyorum Ali Rıza.
Korkma Hayriye, barışmıştır onlar. Ferhunde'yle kalmıştır.
İnşallah. Biraz daha bekleyelim o zaman. Mesai başlayınca bankadan ararız ha. E yine yoksa harekete geçeriz, olur mu? Geldi galiba. Şevket, sen misin oğlum? Neredeydin oğlum? Öldüm meraktan.
Geldim işte anne.
Ne bu halin? Ne oldu sana?
Sıkboğaz etmeyin çocuğu, rahat bırakın. Hele otursun önce.
Gel oğlum.
Ne oldu? Konuştun mu Ferhunde ile?
Gelmiyor. Kararım kesin, dönmem diyor.